Merhabalar, ben Ayşenur Didem Yılmaz. Psikoloji Bölümü 2021 Şubat mezunuyum. 2020-2021 Mentorluk Programı'na kariyer mentörlüğü arayışım sonucu mentee olarak katıldım. Hande Karabatak Bins hocamla eşleştim. Akademi alanında sosyal psikoloji üzerinden ilerlemek istiyordum. 6 aylık bu programda birçok başvuru süreci geçirdim ve mentörümle çok kıymetli bir ilişkimiz oldu. Bu program bir amaç belirleyip hedefler koyarak ilerlemenin ne kadar temkinle yapılması gerektiğini ve bu süreçte yardım almanın ne kadar insancıl olduğunu bana öğretti.
Merhaba, ben Hande Karabatak Binz. 89 psikoloji mezunuyum, sosyal psikoloğum, yönetici koçuyum, kurumsal değişim danışmanıyım. Deneyimlerimi genç arkadaşlarla paylaşmak için son 5 yıldır bu programa mentor olarak katılıyorum ve onlarla birlikte çağı yakalamaya çalışıyorum. Ayşenur'un hayatıma girmesiyle birlikte ODTÜ mezunu harika gençlerden oluşan koleksiyonum daha da genişledi. Onlarla birlikte her gün yeni bir şey öğrenmenin, kendi sınırlarımı zorlamanın dışında onların hayatına bir katkıda bulunmuş olmaktan dolayı bir keyif ve bir tatlı gülümseme kaldı geriye.